Çoktur benim. Ben kısa dönem yaptım. 6 ay. Ama anı çok abi. Askerde her gün bir anı ya. Çok garip bir yer orası.
Bazukayla fotoğrafın var mı hiç?
Hı?
Bazukayla.
Bazukayla yok da bak.
Keleşnikov falan.
Dur dur var fotoğraflarım ya. Tipime bak. Allah'ını seviyorsan bir editör nerede lan dur. Webcam. Bunun sorunu çözemedim gitti. Bak şimdi. Ne oluyor lan? Pozisyon bir garip geldi bir an. Dur bakayım albümler. Bak askere giderken kapak fotoğrafımı şu yaptım. <laughs> Askerci neler ister diye yani böyle bir karamsar gittim oraya. Ben tankçıydım askerde. Bak bu ilk fotoğraflarım. İlk Acemi Birliği bu. Bak şu benim. Al sakalsız halimi de görün lan. Bunlar benim kısa dönem arkadaşlarım. Burası Ankara Etimesgut zırhlı birlikler. Tabii şu yakanın açıklığına falan bakmayın. Fotoğrafı çektikten sonra kapattım onu gene ama. <laughs> Öyle bir şey yok. Ondan sonra şu Twitch yayıncısı oldu bu çocuk. <laughs> Burada da böyle birkaç asker arkadaşımız var. Şuradaki benim. Bu Caddebostan'la çıkmıştı benim arkadaşım. Böyle bir ortam. Şimdi dur. Bu da bu uzun dönemlerle birlikte. Bunlar dedeydi. Şunlar falan hep uzun dönem arkadaşlar.
Burada neredesin mesela o fotoğraf?
Bunların hepsi şu üçü de Etimesgut. Zırhlı birlikler. Daha acı. Yani askerliğimin ilk 15. günü falan. Ondan sonracığıma dur bakayım. Bu Amerika fotoğrafları. Bu benim rahmetli ya.
Bir de şey, o boyla nasıl tankçı oldun sen?
Tank, oğlum tanka girmedik ki. Bir kez soktular hakikaten ben tankın içine rahat edemedim ha. Lan dedim amına koyayım nasıl sıkacağım ben bununla bir şey olsa. Dur fotoğrafların diyelim. Şuradan bakalım. Al bak. Gizli gizli bizim asker... Bak şu şeyi anlatıyorum. Bak telefonun üzerinde bir cırt cırt var. Şimdi o zaman askerde bir yasak telefon. Ama sokma ihtiyacı duyuyorsun yani. Buraya erkek cırt cırt yapıştırdım. Masanın altına dişisini yapıştırdım. Ben silahçıydım bu arada. Silah sorumlusuydum. Benim atış rozetim falan var. Keskin nişancı. Ayıptır söylemesi. Biri komutan momutan geldi mi zınk böyle telefonu masanın altına koydum mu yapışıyordu abi. Tertemiz. En az 10 aramadan geçmişimdir. Buradan da galiba yarın beni alacaklar amına koyayım. Yok serbest oldu diye rahat rahat anlatıyorum. Al. <laughs> Bu da bunu usta birliğine yeni gelmişiz.
Ha, Keleşnikov'la fotoğrafın var ha.
Keleş kullandık biz. Ben keleşte kaç bak şu hatta dur göstereyim. Bakın şu rozet 200 metreden üçgen içi yani orta 200 metrelik hedef tahtasına orta circle'a 3 tane üçgen çakarsan atıyorum kaçtıktı lan 9 9 9 9 9 3 atışta bu rozeti kazanma şansın oluyor. Bizim gruptan 5 kişi falan almıştık bunu.
Bak mesela askerlik böyle işte oğlum lan. Ranzalar bak burada bir tane bir kardeşim var bakıyor. Kitap mitap okumadım bu yalan hani sırf ciks gözükmek için çekip Instagram'a koydum. Sonra şeye geçmişimdir. Bu da ilk zamanlar. Bu bizim silahlık. Ben buradan sorumluydum. O yüzden fotoğraflarım burada. Şey. Söyle adını. Silahları ben nöbetçilere veriyordum. Gidiyorlardı. Nöbetten geri alıyordum. Gece çavuşuydum ben çünkü. Gececiydim. Abi ne kötü olaylar oluyordu gece ya. Ay, Refize Birliği'ydi bizimkisi. Bu da ilk usta birliğine girdiğimiz ranza. Acemi Birliği. İlk gece burada amına koyayım bak. Daha ilk gece. Yemin ediyorum size bak. Orta koridorda bizi oturtturdular tamam mı? Ben de babam bana giderken tek bir şey söyledi. Dedi ki ortada takıl oğlum dedi. Ne önde dur ne geride dur. Ortada takılacaksın askerde. Mesela dedi ki sana aranızda bilgisayar bilen var mı? Böyle atlama dedi yani. Sal siktir et bilen biri söylesin. Tamam lan dedim. Babamın nasıl olsa o şeyini biliyorum. Ortaya oturdum. Daha ilk gece lan. Herkes böyle gariban kısa dönemler var böyle 23 yaşında. Geldi bir tane subay. Assubay mı ne? Ya uzman çavuş geldi. Ben dedi bu gece dedi sorumlu bulacağım bir tane. Zonk bana döndü. Sen kalk dedi. Adın ne? Tuğkan komutanım falan. Bu işin sorumlusu sensin. Sıçmaya işemeye giderlerken sana soracaklar dedi. Ya dedim komutanım tamam da yani hani mimlendirme beni amına koyayım dakika birden daha. İlk gece şimdi uyumaya çalışıyorum. Geliyor abi işemeye gidebilirim. Lan oğlum siktirin gidin diyorum. Bana ne soruyorsun? Neyse tam uyudum. Oh dedim lan kimse işemeye sıçmaya gitmiyor. Abi şu bölgeden şu taraftan şöyle bir ses geliyor bak. <clears throat> Böyle bağırıyor biri. Amına koyayım bir kalktık ne oluyor lan falan. Herifin tekrarladığı şu. Almayın beni, öldürmeyin beni. Daha nasıl çığlık atıyor ibne. Yırtıyor kendini sarışın bir oğlan. Parçalıyor böyle teröristler diyor bilmem ne. Amcık nasıl moda girdiyse pezevenk. Ulan Ankara'dasın lan. Acemi Birliği'nde oturuyorsun yavşak yani ne bu tripler. Uyandırdık böyle bir kalktı. Ananızı sikerim hepinizin diye. Ben dedim ne oğlum sakin ol falan. Ne gördün dedik. Abi dedi sen dedi böyle önde duruyordun dedi seni vurdular dedi. Sorumluyum ya onda bilinçaltına öyle girmiş. Sonra teröristler içeri girdi dedi. Anamızı siktiler dedi burada ne var ne yok <laughs> falan derken. O sırada bırakın beni diye o yüzden bağırıyormuş. Amcık sanki God of şeyde kodda oyun oynuyor. Ya psikolojisi kimisinin bozuluyor böyle oğlum. Yani evinden belki ilk defa uzakta duruyor falan filan. Ama o bile güzel bir anıydı. Bak sonra artık ufak ufak nöbetler başlıyor burada. Gece nöbetleri. Eksi 17 dereceydi abi çok soğuktu. Buralarda iyice erimeye başladım. Bak görüyor musun kemikleri memikleri? Yemek de yiyemiyorum.
Sıkmış her şey.
Aynen ufak ufak erimeye başladım burada. Sonra ufak ufak kafalar yanıyor. Arkadaşıma bir sıkayım ben. <laughs> Bu bizim Müslüm avukat. Ve savaşa gittiğimiz gün arkadaşlar. Savaştayız bir gün.
Gerçekten. Bu hangi savaş?
Gerçekten. Abi bu İkinci Dünya Savaşı ben geçmişe gidebiliyorum. Helikopterlere sıkıyordum amına koyayım.
Yani yapan Photoshop Harbi.
Kim yapmış lan bunu? Görevdeyken. Babam yapmış galiba.
Vietnam Savaşı ya, aynı değil mi?
Bu da çıktığım evci izni amına koyayım. Annem gelmişti doğum günümde ziyarete. Beni bir gece otelde kalmıştım. Çok güzeldi lan o gün. Öyle işte. Bak burada da gebermişim. Tipe bak. Artık bu böyle 5. aylar falan. Hani arkadaşlar gitmem lazım benim o dönemi. Ama bu şişman hala. Bu nasıl yiyordu ya Müslüm. Öyle askerlik anısı var yani bir sürü. Bu da canım anam.
Emre'ye gelmeyecek mi?
Hı?
Emre.
Emre nerede abi? Ufaktan. Friendly Fire açık mı? Yok kardeşim. Üniversitede ben endüstri ürünleri tasarımı okudum dostum. Güzel Sanatlar Fakültesi'nde. Tasarımcı. Abi ben Simulator oynar mısın? Oynarız abi. Ben çok seviyorum oyunu. Peki böyle özel açtığınız yayınlarda olduğunuz sablar size mi geliyor? Yok, bize onlar. Yani şu an atıyorum Ramus yayın açsa ona abone olduğunuzda donate attığınızda.
Ne şey mi Samçı? Ha yok, donate.
Dur. Donate gelmiş, onu da okuyalım. Bir daha okur muydun? Arkadaşlar üniversiteyi sadece meslek sahibi olmak için okumayın. Üniversiteyi niye okuyun biliyor musun? Sosyal, yani social skill dediğimiz o sosyal yetenek var ya, iletişim, arkadaşlık, işte ne bileyim davranış biçimi, prensipler, sorumluluklar, bir görevi bitirme. Yani üniversiteyi sadece ulan ben bitirdiğim zaman aç kalır mıyım kalmayayım bilmem ne diye düşünmeyin abi. Eğlenmek için doğru söylüyor. Hem eğlenin, güzel arkadaşlıklar edinin, işte asistanlarla, hocalarla nasıl iletişim kurmanız gerektiğini öğrenin. Çok şey katıyor size. O yüzden küçük düşünmeyin. Sadece meslek olarak bakmayın.
Yani üniversite kesin gitsinler mi?
Gitsinler abi. Gitsinler. Üniversite kesin gitsinler ama.
Kesin mi diyorsun yani? Git beni sikeyim. <laughs>
<laughs> Gaza geliyorum. Gitmeyenin büyük düşün. Neyse. Evet, son olarak okuyorum. Emre! Emre! Çok bağırdım, kulaklarınız GG olmuş olabilir. Eski Müjde demiş ki Mutce. Ekşili Ultima Online başlığından anıları bir okuyun, kitap çıkar oyundan. Bu kadar keyifli bir dönem. Evet abi. Yani gamerlığım benim onunla başladı. 99 yılında başladım ben. Ve 14 sene 15 sene hiç bırakmadım. Çok güzel anılar var. Onları da anlatırım bir ara size.
O yüzden videoları beğenmeyi unutmayın. Yoksa yaşadığınız yeri bulurum. Hayatınızın ızdırabı olurum. Bir de çan var ana sayfada, o çana tıklayın, ben ne bok yersem haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çok önemli, çana tıklamayan toptur. Teşekkürler ama beğenin. Beğenmeden geçmem. Lütfen abone olun.